Merhaba, mikro yazılım versiyon 16 Jump ile alakalı bir eğitimimiz olacak. Programımızın simgesi Mikro Jump V16 olarak sistemimize giriş yapmak için çift tıklatıyoruz. Sistemin arkadaki hazırlıkları yapmasını bekliyoruz. Yönetici olarak çalıştırmaya onay verdik. Programımızın hazırlanıp açılmasını bekliyoruz. Giriş ekranımızda bu şekilde dil seçimi ve kullanıcı adını seçtiğimiz, kullanıcı adı ve şifresini seçtiğimiz, daha sonra veri tabanlarını seçtiğimiz giriş ekranımız geliyor. Kullanıcı adını F10 veya soru işaretinden seçiyoruz. Sistemi kurarken tanıtılmış olan kullanıcılarla girebilirsiniz. Şu an full yetkili kullanıcımız SR ve Supervisor'ı seçip firmamızı şifre henüz vermedik. İsterseniz verilebilir. Günün tarihini bilgisayarın tarihinden alıyor. Veri tabanı olarak da size kurarken açtığımız veri tabanını seçebilirsiniz. Bu şekilde birden çok firma kurulumu yapıp içeriklerini değiştirebilirsiniz işleyiş olarak. Giriş ekranlarındaki girişleri tamamladıktan sonra Enter veya devam tuşuyla programımızın modülünün yüklenmesini bekliyoruz. MicroJump orta segment KOBİ'lere yönelik bir yazılımdır. Neler vardır bu yazılımda? Açılan ekranı sizlere tanıtayım. Mikro haberlerimizi uyarısını kapatacağız. Programımız açıldığında hızlı erişim menüsü olarak tanımlarsak sık kullandığımız işlemler gelebiliyor. Temel modüllerimiz hemen menünün başında. Stok, ürün, hizmet, masraf yönetimi bir modüldür. Masraf yönetimi bir modüldür. Satın alma ve tedarikçi yönetimi, satış ve müşteri yönetimi, finans yönetimi, bütçe yönetimi, ekspres aktarım ve programla alakalı ayarlar ve genel tanımları yaptığımız alan olmak üzere sistemimizde ana modüller vardır, temel modüller vardır. Veri tabanımızı sistemin içerisine girip de değiştirebiliriz. F10 veya buradaki 3 noktadan birden çok şirketle çalışıyorsak, işletmemizde birden çok şirketimiz varsa değiştirebiliriz. Değiştirdiğimiz şirketlerde içerisine yüklediğimiz bilgiler tamamen farklı dallarda ise açılabiliyor, bilginiz olsun. Çalışma yılını zaten bilgisayarımızdan otomatik alıyor. Çalıştığımız firmamızın ünvanları ve şubeleri varsa şubelerini falan giriş ekranının baş simgesinde görebiliriz. Duyurular, programla alakalı yine ayarları yapacağımız bu bölümlerimiz var.
Temel modüllerimiz, diğer sektörel modüller, muhasebe, personel yönetimi, dış ticaret, üretim, karar destek, elektronik e-mikro yani e-fatura, arşiv gibi modüllerin olduğu bölüm. Mutabakat, entegrasyon, müşteri ilişkileri, mikro online bilgiler, beyannameler, yazışmalar modüllerimizin altında. Sektörel çözüm olarak da modüllerimiz var. Perakende satış noktaları, hızlı satış ekranları, akaryakıt, tamir, teknik servis, bakım, kiralama iş makineleri gibi modüllerimiz sektörel modüllerdedir. Bu modüllerdeki en çok kullandığımız alanları da hızlı erişime alabiliriz. Yani burası tamamen masaüstü gibi düşünün. Buradaki her şeyi silseniz dahi delete ile silebilirsiniz şu şekilde. Bu ana modülden birazdan nasıl aktarıldığını anlatacağız size. Menülerde de aynen Google mantığı gibi şuradan arama yapabilirsiniz. Örneğin tahsilat makbuzu veya çek giriş çıkış bordrosu, cari kart tanıtımı, stok tanıtım kartı gibi alanları buraya yazıp şu modüllerin içerisinde sistemimiz otomatikman aramaktadır. Ana sayfa mikro ile alakalı dashboard dediğimiz işte tahsilatlar, ödemeler, varlıklar, stoklar gibi bilgilerin olduğu ana sayfadaki yönetici ekranı olarak görebilirsiniz. Yine mikro yazılımımızın eğitim kanalları vardır. Bu kanallardan bilgi alabilirsiniz. Şu şekilde internetiniz varsa. Yardımda da yine bu menülerimizle alakalı detaylı bilgilerin olduğu işte bir yardım menüsü vardır. Konuyu buraya yazdığınızda işte bu sağ taraftaki yardım menüsü açılır. Örnek veriyorum, stok tanıtımı. Şu şekilde arattıralım. Açılan pencerede stok tanıtımının detaylarını bu şekilde stok kartları yönetimine tıklatalım. Size stok kartlarını, stok nasıl tanıtılır detaylı bir şekilde sistemin içerisinde gömülüdür. Okuyabilirsiniz. Buradan da yardım alabilirsiniz. Mikroya ulaşmak için bize ulaşım bölümündeki mesaj alanını tıklatıp mikroya bilgi atabilirsiniz. E-dönüşümle alakalı işlemlerimizdeki alanları burada tanıtım amaçlı mikro yazılım evi yükleme yapmıştır. Sürümümüz güncel değilse güncel sürümde değilsiniz diye uyarı gelecektir. Her ay genelde yeni sürümler çıkıyor. Bu sürüm içerikleri size bilgilendirme mailleri olarak geliyor. Ana sayfamıza döndük. Stok yönetimi altındaki menüyü açmak için artı tuşlarına basıyoruz. Stokla alakalı kartımız olacak, stokla alakalı föyler olacak, evrak giriş çıkışları olacak, stokla alakalı yönetimsel işlemler olacak. Hepsi artı tuşlarıyla açılabiliyor. Artı tuşu olmadığı zaman artık bu modülü açabiliriz. Stok tanıtım kartı.
Sağ tıkladığımızda hızlı erişim çubuğuna ekle dediğimiz az önceki bahsettiğim şurasıydı. Yani bir personel sadece stok tanıtım kartı yapacaksa şu modüllerden aramadan hızlı erişim çubuğunda direkt bu modülü açabilir. Yine stokla alakalı grup tanıtımları yapabiliriz. Diğer stokla alakalı multikod teslim türleri, paketleri gibi tanımları detaylı bir şekilde buradan tanımlayabiliriz. Artı olmayan menüleri açabiliriz. Ürünle alakalı reçeteler, maliyet reçeteleri gibi tanımları yapabiliriz. Hizmet kartları tanımlayabiliriz. Hizmet masraf tipleri, kartları. Genel amaçlı bir barkoda ihtiyacımız varsa, işletmemizde barkod yapısı kullanılıyorsa barkodla alakalı tanımlamaları kendi iç barkodumuzu buradan oluşturabiliriz. Burası tamamen tanıtım kartı ile alakalı. Her bölümümüzde kartlar vardır. Kartların altında tanıtımlar vardır. Şu şekilde açtığımız modül artılar eksi oluyor. Tekrar bastığımızda ana menüye geri dönüyor. İkinci olarak föylere geliyoruz. Tabi bu stokla alakalı hareket föylerini açabiliriz. Yani tamamen föyler, stokla alakalı bilgileri alacağımız, hareketlerini görebileceğimiz her şey stok hareket föylerinin altındadır. Yine hizmetle alakalı hareket föylerini alabiliriz. Evraklar da bu stokla alakalı yapacağımız evraklar. Girişler, çıkışlar, bunlarla stokla alakalı yapacağımız bütün evraksal hareketlerin hepsi buradadır. Örneğin çıkış yapacağız. Buradan istediğimize hızlı erişime ekleyebiliriz. Sayım çıkışı yapabiliriz, konsinye yapabiliriz, giriş yapabiliriz, devir girişi yapabiliriz. Bunların hepsi bu modüllerin altındadır. Yönetim modülümüzde de bu stok kartları ile alakalı operasyonel yönetimler yapabiliriz. İşte mevcutta kartlarımız varsa çift tıklatıp işte bu kartlarla alakalı yönetimsel anlamda işlem yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Diyelim stok kartlarımız buraya geldi. Bir stok kartı ile alakalı işlem yapacağız. Bunun girişleri, çıkışları, her şeyini tek ekranda da görebiliriz. Fiyat listeleri varsa. Bu menü mouse'u sağ tıklayınca açılıyor. Her menümüzde vardır bu.
Operasyonlar, yine dönemsel raporlar, karlılık raporları, maliyet raporları, depo durum raporları modüllerimizin altında. Stok yönetimi. Yine masraf yönetimine geçiyorum. Masraf yönetimi de aynı şekilde. Masraf kartları açıp gider, gelir gider işletmelerimizdeki gelir gider masrafların hepsini tanımlayıp nedir? Elektrik, su, kira, yakıt, bakım onarım, akaryakıt masrafları, personel maaş giderleri gibi masraflar açacağımız kartlar yine bu masraf yönetimindedir. Bu masraf kartlarıyla alakalı hareket ve raporları alabiliriz. Bu masrafla alakalı işte işlem yapabiliriz. Şu artıları tıklattığımızda modüllerimiz açılabilir. Bir gider makbuzu düzenleyeceğiz. Şu modülden düzenliyoruz. Çift tıklatıyoruz. Giriş yapacağımız ekran açılıyor. Kapatıyoruz. Satın alma yönetimi de yine biliyorsunuz işletmelerde stokları yani ürünleri oluşturduk ama satın alma ile alakalı bir kart oluşturacağız. Cari, müşteri, firma gibi kartlar oluşturacağız. Şunu da sık kullanıma hızlı erişimi aldığımızda şöyle buraya getirebiliriz. Cari hesap tanıtım kartları çalıştığımız tedarikçimiz gibi bize ürün satan firmaların kartlarını buradan açıyoruz. Çift tıklatıyoruz. Buradan cari kodları, ünvanı, isimleri, detay bilgileri hepsini buradan tamamlayabiliriz. Adres bilgileri, artı tuşuyla adres ekleyebiliriz birden çok. İşte bir cari kart açtık. Veya var olan bir carimiz var. Soru işareti veya F10'dan bunu seçebiliriz. Şöyle seçtik. Soru işaretini gördüğünüz her yerde F10 ve soru işareti işleme yarıyor. Adres kartından birden çok adres ekleyebiliriz. 6 6 2 3 4 diye firmanın veya müşterimizin veya tedarikçimizin birden çok adresi varsa buralara ekleyebiliriz. Şu alttaki simgeyle sağa sola çekip tüm bilgileri doldurabiliriz. İşlem bittiğinde bütün menülerde olduğu gibi sakla tuşuyla saklayabiliriz. Satın alma yaptığımız kartlarla alakalı işte irsaliye, fatura gibi işlemleri buradan hızlı erişimi ekleyip hızlı erişim çubuğumuzda, hızlı erişim menümüzde alış faturası modülü biz ekledikçe buraya geliyor. İşimiz olmayanları üzerine bir kere tıklatıp klavyemizdeki del veya delete tuşundan kaldırabiliriz. Satın alma ile alakalı bütün operasyonları yöneteceğimiz alan burası. Evrak giriş çıkışları, iadeler ve satın alma ile alakalı cari hesap kartları yönetimi alanlarımız var. Bunları çok detaylı anlatıyoruz zaten eğitim esnasında. Sadece yüzeysel olarak geçiyoruz şu anda.
Kartlar, föyler, evraklar tamamen o modüle ait kartlar. O modüle ait, yani satın almaya ait kartlar artılardan açılıyor. Satın almaya ait yönetimler, satın almaya ait işte fatura giriş çıkış irsaliyeler hepsi bu modülün altında. Raporlar, satın alma talepleri, satın alma şartları, alış raporları, yıllık mal alışları falan hepsi bunların altındadır. Aynı şekilde diğer modülümüz satış yönetiminde de yine kart, föy, evrak gibi işlemler var. Yine cari kartlar buradan açılabiliyor. Program numarası 041110. Aslında satın almadaki kart numarasıyla aynı. Çünkü cari kart tektir. Cari kart tek anlamda açılır. Çift tıklatalım. Sadece cari kartı açtığımızda örnek veriyorum bir tane cari kart tanımladık. Cari kartımızın tipini biz buradaki tiplerden seçebiliyoruz. Gruplandırabiliriz. Yani yazılımın ufku açık. İstediğiniz gibi size kalmış bir şey. İşleyiş, yani şirketinizdeki işleyiş nasılsa sisteminizi ona göre biz size detaylı bir şekilde bilgi verip yönlendirmeleri yapıyoruz zaten. Satış müşteri yönetimi ile alakalı evraklar, yine satış, alış, irsaliyeler. Şunu da hızlı erişim, şu bunu ekleyelim. Evet, ekledikçe geliyor. Bu şekilde tanımlanabilir. Modüllerin altında ne istiyorsanız her modülün altındaki menülerden artılara basarak artı olmayan menüleri açabiliyoruz şu şekilde. Satış yönetimimiz bu şekilde. Geldik finans yönetimine. Finans yönetimimizde de yine aynı şekilde kartlar, föyler. Bakın kartlar, föyler, evraklar hepsinde var. Finansta var, satışta var, satın almada var, masrafta var. Çünkü her menünün kartları vardır zaten. Nedir? Finans yönetiminin menümüzdeki kartlarımız tamamen işin finans tarafıyla alakalı. Bankaları tanıtacağız, kasaları tanıtacağız, varsa personellerimizi tanıtacağız, işte finansal sözleşmelerimiz varsa bunların hepsini finansla alakalı, yani işin finans tarafıyla alakalı kartları buradan bulabiliriz. Aslında bütün modüller birbiriyle entegreli çalışıyor. Yani stoğu satıyoruz veya stoğu alıyoruz, satın almadan alıyoruz. Ödeme yapıyorsak finansa gidiyor. Satış yaptık, ürün sattık, satış yönetimindeki satış faturası ile sattık, finansa gidiyor. Yani verecek, alacak veya tahsilat, banka gibi işlemlerin hepsinin biriktiği yer finans. Bütün menüler birbiriyle entegreli çalışıyor.
Finansta kartlarımızı tanımladık. Bu kartlarla alakalı raporlara ihtiyacımız olduğunda hareketlerini buradan görebiliriz. Yine artıyı tıklattığımızda. Bu finansla alakalı tahsilat yapabiliriz. Yani finans evraklarıyla alakalı tahsilat makbuzu düzenleyebiliriz. Çek girişi yapabiliriz. Tamamen işletmedeki bildiğiniz kasa defteri mantığıyla birlikte hareket ediyor. Bir borç alacak dekontu düzenleyeceğimiz varsa firma gibi yerler yapabiliriz. Banka ile alakalı nakit akışı, çek akışı, senet akışı, havale işlemlerinin hepsini bu finans yönetiminin altında bulabiliriz. Yani finansla alakalı işleri biz kesinlikle stok, masraf, satın alma, satış gibi modüllerde yapamayız. Bunun modülü ayrıdır. Tamamen finans yönetiminin altından biz bu işlemleri yapıyoruz. Yine finansla alakalı yönetim evraklarımız var. Operasyon evraklarımız var. Raporlarımız var. Yapılacak tahsilatlar, yapılacak ödemeler, banka raporları gibi raporların hepsi finansın altında. Bu modüllerin detaylı eğitimleri zamanla veriliyor zaten. Bütçe yönetimi de aynı şekilde bir yıllık bütçe tanımlayıp bu bütçede ne aşamaya geldiğimizi, nereye kadar ilerlediğimizi tamamen işletmeye bağlı bunlar tanımlanabiliyor. Ekspres haklarında işte işletmenizin mali müşavirine girdiğiniz fatura evrakları aktarabilirsiniz. Bunları tanımlayacağımız alanlarımız bu şekilde. Eski sürümlerimizde yok. Yeni versiyon 16 ve güncel sürümlerimizde var. Şu an 16.21a ama eğitim aldığınız sırada belki sürüm güncellenir. Birçok modüller güncellemelerle birlikte ekleniyor. Ayarlarda da programla alakalı biz size zaman zaman yaptırdığımız bütün işlemlerin hepsi bu ayarların altında. Firma tanıtımları, firma adresleri veya e-fatura arşiv kullanıyorsanız bunlarla alakalı bütün tanımlar hepsi bu menümüzün altında. Şubemiz varsa, kullanıcılarımız, az önce girerken kullanıcı tanımlamalar tamamının hepsi bu menümüzün altında. Ayarlar ve genel tanımların altında. Bütün ayarlarımızı buradan yapıyoruz. Evet. Veri alışverişlerimiz, dışarıdan veri alışverişi yapabiliyor mikro yazılım. Evet, yazılımımızın temel modülleri bunlar. Programı satın aldığınızda veya kiraladığınızda şu ana modülleri zaten satın alıyorsunuz. Bu temel modüllerimiz. Ekstra ücret ödedikçe diğer modülleri satın alabiliyorsunuz. Muhasebeyi, personeli, dış ticareti, şunları da ekstra ücret karşılığında satın alabilirsiniz. Yine sektörel yazılımlar da aynı şekilde ekstra ücret karşılığında satın alabiliyorsunuz. Sektörel modüller, sektörel modüller ve temel. Temel modülü programı satın alan herkes kullanabilir. Şu an anlattığım bütün modüllerin hepsini.
Yazılımımız kullanıcı sayısına göre 20 kullanıcıya kadar şu an için destekliyor Mikro Jump. Daha fazlası için üst paketlere geçmenizi öneriyoruz. Tanıtımımız bu kadardı. Daha sonraki eğitimlerimizde yine bu modüllerin içeriğini anlatmaya çalışacağız veya satın aldığınız zaman size planlı bir şekilde eğitim verilip modüller anlatılacaktır. İyi günler diliyoruz.